Arkadaşlar şimdi Yağız'la parka geldik. Bütün oyuncaklarını getirdik. Bu kaydıraktan aşağıya göndereceğiz değil mi babacığım?
Göndereceğim.
O zaman gönder bakalım ne gelsin?
Aşağıda gelsin.
O zaman gönder. O bir tane traktör geldi. Başka?
Mesela ka kamyon.
Kamyon. Başka?
Mesela kamyon.
Bir tane daha kamyon. Sarı kamyon. Başka ne gelsin?
E, burada gelsin.
Küçük yeşil kamyon. Başka?
Mesela bu da gelsin.
Bütün o.
Sonra bu da.
Bir tane köpek kamyon.
Mesela eşit.
Bir tane tren. Başka?
Kardeşle oynayacaksın. Oyna bakalım. Kardeş seninle oynamak istiyor mu acaba?
Mesela mesela otobüs.
Bir tane otobüs. Başka?
Mesela kapça. Mesela kapça.
Bir tane başka? Sen de oynayacak mısın?
Bu top için, bu yüzden top atıyorlar.
Hadi gönder babacığım. Başka sen gönder, burada kardeş tutsun, tamam mı?
Bütün oyuncakları alsın.
Başka ne göndereceksin babacığım?
Tren göndereceğim.
Atlas. Gel bak Yusufçuk böceği. Gel bak ne göstereceğim sana.
Ben göndereceğim.